JSON formatında veri okuma işlemlerini gerçekleştirebilmek için örnek A P I koleksiyonu içerisindeki hazır kodları kullanabilir ya da bu kodlar içerisinde değişiklik yaparak veri okuma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Burada Load Voucher JSON sekmelerinde Authorization tabında Type seçeneğinin Inherit Out from Parent olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Ardından Body sekmesinde App I D ve Voucher No alanları doldurulduktan sonra Send butonuyla veri okuma işlemi gerçekleştirilebiliyor. Örnek olarak gönderilen request'te Stok sıfır sıfır uygulamasındaki sıfır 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 bir nolu belgeye ait JSON formatında veri okuma işlemi gerçekleştirilmektedir.